İktisada Giriş iki Final Sınavı üçüncü yayını iki bin yirmi beş yılı Ocak-Nisan dönemi gecelik borç alma ve borç verme faiz oranlarını görüyorsunuz. Ee, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sadece bankalarla, e, etkileşim kuruyor. Yani gecelik bankaların fazla paralarını borç alıyor. Eğer nakite ihtiyacı olan banka var ise gecelik borç veriyor. yirmi üç Ocak tarihinde yüzde kırk üç buçukla fazla parasını alıyordu. yüzde kırk altı buçukla eğer ki paraya ihtiyacı varsa borç veriyordu. Politika faizi bir hafta vadeli repo faizi kırk beşti. altı Mart'ta ne oldu? Gecelik borç alma yüzde kırk iki buçuk, yüzde kırk buçuğa düştü. Borç vermede yüzde kırk dört buçukta görüyoruz. yirmi Mart günü bir ara toplantı. Gecelik borç alma faizinde değişiklik yok. Yani fazla paranı bana gönder. yüzde kırk, kırk buçuk gecelik sana faiz vereyim. Ama benden para istiyorsan yüzde kırk altı ile gecelik sana borç veririm dedi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Derken on yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihine geldik. Ve gecelik borç alma faizi yüzde kırk dört buçuğa çıktı. Yani dört yüz baz puan arttı. Yani elindeki parayı bana gönder, yüzde kırk dört buçuk vereyim sana dedi kısaca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Gecelik borç verme faizini de yüzde kırk dokuza çıkardı. Ee, şöyle düşünebiliriz. altı Mart'taki normal toplantıdan itibaren dört yüz elli baz puan yükseltti. yüzde kırk dokuz, kırk dört buçuktan kırk dokuza. Ama ara toplantıyı dikkate alırsanız üç yüz baz puan yükseltmiş oldu. Peki, şimdi sıradaki konumuz bir hatırlatma. TÜFE nedir? TÜFE, tüketici fiyat endeksi. Şimdi enflasyonu ölçmek için iki farklı ekonomik gösterge vardı. Biz TÜFE'ye dikkat ediyoruz. Neydi TÜFE? Tüketici fiyat endeksi. Halkın doğrudan satın aldığı mal ve hizmetlerin gıda, ulaşım, giyim, sağlık, eğitim ve benzeri fiyatlarının zaman içindeki değişimini ölçen bir endeksti. Kullanım alanları enflasyon oranının belirlenmesinde yaygın olarak kullanılıyordu. Maaş artışları, kira sözleşmeleri ve sosyal yardımlar bu endekse göre düzenleniyordu. Yani bu endeks kullanılıyor. Direkt kullanılmıyor ama, e, dolaylı olarak kullanılır. Örnek, bir yıl içinde ekmeğin, elektrik faturasının, ulaşım biletinin fiyatı ne kadar artmış olabilir acaba? TÜFE.